Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ağırlık kaldırma oynuyoruz. Ee, uzun zamandır çekmemiştim. Hatta hiç çekmemiştim. Ee, sizin için bugün çekiyorum. Ee, yeni güncellemeyle. Ee, yeni güncellemede soğan cücüğü gibiyiz, gördüğüm, görmüş olduğumuz gibi. Ee, devler var. Ee, bu, e, biz de onlar gibi olmaya çalışacağız. Ee, ama bu videomda ol, olabilir miyim ya da ikinci seviyesinde, dördüncü seviyesinde falan olabilir miyim bilmiyorum da. Ee, isterseniz biz hemen videoya geçelim. Yavaş aga, vurma. Yavaş. Ben niye? Ben kendim niye gidiyorum? Ne oluyor ki? Adama tıkladıkça mı ya? Ha, adama tıkladıkça. yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz. Tamam, sel. Nereye mi sel ya? Nasıl bir yermiş bu? Abi adamın ayağı kadar ya. Böyle bir ayak mı olur abi? Çocuklar bayağı büyümüş ya. Sataşsak mı şunlara, şunlara ya? Pardon abi. Pardon, üstüme basmayın lütfen. Lütfen. Abi ölü, öldürdüler ya. Ya bırakın da azıcık gelişeyim ya. Bu nedir kardeşim ya? Abi ne yapıyorsun? Bir vursam mı adama? Hmm. Güzel de. otuz para mı oldu? Mağazaya gitsek iyi olur. Sel diyelim bir. Abi sel diyelim. Anam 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 anam. Burası şura vup. Neymiş bu? He. Hmm. Bunlar özel güçler. Bizden bul bakalım. Uuu. on beş al. Mouse için kırk beş diyor. Biz e, dal çubukla gelişelim. Kapat burayı. Çık çık. Tamamen çık. Oyunda prolar var. Shift'le hızlı koşabiliyor muyuz? Yok abi, ben sana sataşmıyorum ki. Abi hala dibimde. Nedir o abi ya? Oyunda bayağı bir prolar var. Buraya ne arena mı ne? Çekil abi. Çekil. Ya kim canımı götürüyor ya? Sen diyorum ben. Nedir bu kardeşim? altmış yedi paramız var ya mağazaya.
Hadi ya. Anam senle basmışım. Koş yoksa öleceğim. Koş. Öleceğim ha. Yardım edin. Bu kadar büyük mü olur? Anam böyle yapsam iyi olacak. Nerede bu ya? Ya abi bir gelişik de. Sonra dalsanız. Yavaş yavaş. Yavaş abi ya. Ne yapmaya çalışıyor bunlar? Hadi bakalım. Abi yavaş ya. Bu oyun kasacak ya. Böyle oyun olmaz ama. Abi yavaş ya. Ya bir büyüyeyim ya, bir büyüyeyim ya. Bu nedir ya? Öf ya, öf ya, öf ya. Abi yavaş ya, mouse yeter bize ya. Hadi kurulmuş avına na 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 aman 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 na na na. Aman kurulmuş avına na na na. Hadi hadi. Sel diyoruz. Oh azıcık oyun yavaşlasın ya. Bu nedir? Hup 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 hup. Ya yavaşlayın ya. Ya kıracağım ekranı ha. Yavaş diyorum size, yavaş. Hay Allah'ım. Bir tekmeyi yapıştıracağım ha. Al sana ya. Bu nedir kardeşim? Al al al. Allah Allah. Ya ben diyorum azıcık gelişeyim, öyle gelin ya. Öyle gelin. Daha, daha yeni oyuna yeni girdim ya. Ya biraz yavaş ya. Ya bu nedir kardeşim? Ya yavaş yavaş. Abi. Abi. Abicim. Abicim. Bu nedir? Bu nedir ya? Bu nedir kardeşim?
Ya abi oyuna daha yeni girdim, yavaş ya ya. Öf ya, ben kenara gidiyorum ya, sıkıldım. Ana haritayı kaplıyor, bu ne? Yine bu adam. Abi bıktım şu adamdan ya. Yeter. Abi ben gidiyorum ya. Canım azaldı ya. Kardeşim sataşma. Kardeşim al al. Dayağı yiyeceğine. Ya kardeşim bana dalma diyorum. Zaten daha yeni oyuna girdim ya. Öf ya. kırk iki, kırk sekiz. Abi kim sataşıyor gene? Hadi büyüdüm, gelin, kim var? Baya büyümeye başladım. Ne oluyor ya? Canım az azalmaya başlıyor. Yani kim var? O yüz elli. üç yüz kapasite biraz çok oldu. Çünkü geliş geliş bitmedi be. Hadi hadi. Daha işimiz çok zor. O baya büyüdüm ama ha. Kurulmuş aman na na na. Aman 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 na na na. Adam zor kaldırıyor vanayı. Ya otuz takip otuz. Hadi ya, hadi ya. Oh, sonunda. Ne kadar bitmedi bu ya. Bu biraz az az oldu. Dur şu adama bir tane vurabilirim. Ha, ne oldu şimdi? Çok zayıftım. Zayıflığımızı satıyoruz ki. Abi yavaş. Abi. Size söylüyorum, size. Beni duyan yok ya. Ya öleceğim ha. Yavaş ya. Ya nasıl bir can götürmektir? Al yarım saatte oraya gideceğim de şimdi. Bırak bırak de bırak bırak. Ya canım az diyorum, canım az canım. Ya yapıştır ya. Abi ya bu nedir ya? dört doksan beş ya. bir dört doksan beş. on dört on dört veriyor, güzel. Kaçalım da şuradan bir. Ya abi bu adama gıcık oldum he. Bir büyüyeyim de şuna bir tane tekme yapıştırırım ha. Ya abi çekil ya. Abi çekil ya. Yeter ya. Bu nedir kardeşim? Sat. Sel hadi.
Zor durumdayım. Çok zor durumdayım. Abi bu nedir? Yavaş yavaş. Aralarında kaldım. Ya öleceğim, öleceğim. Hayır abi, hayır abi. Abi, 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 abi. Hayır, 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 hayır. Öleceğim. Hop, hadi, hadi. Ne yapacaktım ki? Unuttum. Unuttum. Vallahi diyorum unuttum. Ne alacaktık? Kapasite hayır hayır. Kapasite hayır. E şunları alacaktık. Tamam, cam şişe bize yeter. Tamam tamam. Tamam, yavaş yavaş. Yavaş. Yavaş kardeşim. Bu nedir kardeş? Bu nedir? Bu ne bu nedir? Bu nedir? Bu ne bu nedir? Bu nedir? Bu ne bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? İki aşık kafaları karışık, bir sağa çarptık bir sola çarptık. Nasıl bitti biz de şaşırdık. Kime sorsan çok yakışır. Ah tatlım, tatlım, tatlım. Bak ne yaptım. Öleceğim galiba. Ölecek gibiyim. Çok az canım kaldı. Bu ya gel ya dayı yiyeceksin. Gel gel ayağının altından vurayım gel. Canın da azalmıyor. Gel gel. Gel ya. Terbiyesiz. Al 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 al. Al ayak tekme bile yapıştıracağım gel. Allah Allah ya. Dayağı yersin ha. Bıktım şu adamdan. on iki K'ya. Bu da V I P'den bulu. V I P. V I P nedir kardeş? Bu kaç veriyor? otuz iki. Topun peşinden koştu. Abi. Ya bak. Bak sana söylüyorum. Sana söylüyorum kimsen. Dur.
Abi durmuştun, yine mi başladın ya? Ya uf ya, öldüreceğim ha. Ya bu nedir kardeşim? Ya yavaş ya, yarım saat dalıyorsun bana. Ya kardeşim üstüme basa basa öldüm ya. Ya kaç ya. Abi ya bu nedir ya? Ya öf ya, adam beni bırakmadı ya. Ya bu nedir ya arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.